Orşit, e, testislerin iltihaplanmasına verilen isim, tıbbi adı orşit. Epididimit, testisin yanında ayrı bir kanallardan oluşan organ ve bunun iltihabına da epididimit ismi veriliyor. Normalde testislerde üretilen spermler bir kanallar vasıtasıyla e, epididime ulaşıyor. Yani birbiriyle kanallar vasıtasıyla bağlantılı olan iki tane farklı yapı. Dolayısıyla e, birinde iltihaplanma olması durumunda, yani orşit olduğu durumda epididimit ya da epididim iltihaplanması, bir başka deyişle de epididimit olduğunda orşit ya da yumurta iltihaplanması genellikle birbirleriyle bu kanallar sebebiyle e, sık görüldükleri için çoğu zaman orşit ile epididimit, e, epididimoorşit şeklinde isimlendiriliyor. Peki niçin, nasıl oluyor da e, burada enfeksiyon gelişiyor durup dururken? E, buna baktığımız zaman buralara enfeksiyon ajanlarının gelmesi için bir takım yollar var. Mesela birincisi direkt yollar. Yani e, cilt kesisi ya da travma sonrasında testis ya da epididimler etkilendiğinde direkt mikroorganizmalar bu yolla e, testislerde enfeksiyon oluşturabiliyor. Ya da bir cerrahi sonrasında, e, ateşli silah yaralanması sonrasında e, orşit ya da e, epididimoorşit birlikte görülebiliyor. Birinci tabii ulaşım yolu direkt yolda. İkincisi hematojen yol dediğimiz e, kana yayılan e, bir takım enfeksiyon ajanlarının yine kan yoluyla kanın tüm vücudu seyri sırasında testislere gelip yerleşmesi ya da epididimlere gelmesi suretiyle olabiliyor. Bir başka yol ise lenfojen yol dediğimiz vücutta kan damarları dışında lenfatik drenajı sağlayan ayrı bir e, akışkan damar sisteminde e, bir enfeksiyon ajanının bulunması testiste ya da epididimde iltihaplanmaya yol açabiliyor. E, bir başka bulaşı yolu ise daha çok direkt komşuluk yoluyla, yani bu yapılara komşu olan e, organlardan ki enfeksiyonlarının komşuluk yoluyla bulaşması suretiyle oluşabiliyor. Burada da en yakın organın bildiğimiz gibi prostatit olduğunu biliyoruz. Genellikle prostatta bir inflamasyon ya da iltihabi durum olması durumunda testisler, önce epididim daha sonra da testislerin etkilendiğini biliyoruz. Kim dolayısıyla Test, epididimit, orşit durumlarında e, fizik muayene oldukça önemli e, kısmı oluşturuyor. Muayeneden önce ise anamnez dediğimiz hastadan ayrıntılı bir öykü almak e, çok önemli. Peki temelde problem ne? E, nasıl bir sıkıntıya yol açıyor? Kişinin ya da bir insan kendisinde orşit ya da epididimit olduğunu nasıl anlayabilir? Eğer yumurtalardan birinde ya da ikisinde, her ikisinde birden şişlik, kızarıklık, yumurtalar üzerinde ısı artışı ya da renk değişimi, beraberinde buna eşlik eden ateş, halsizlik, bulantı, kusma, bunlar olabilir ya da olmayabilir gibi şikayetlerin bulunması durumunda mutlaka bir üroloji uzmanına gidip e, muayene olmanız gerekiyor. Peki muayenede nasıl bir e, şeyler elde ediliyor? Bu gördüğümüz şişlik, kızarıklık olmasını doktor, hekim genellikle tespit ediyor. Ayrıca tanıda çeşitli hastalıklar var. Başta testis torsiyonu dediğimiz testisin kendi etrafında dönmesinde de buna benzer bir takım ağrılı durumlar oluştuğu için üroloji hekimi aradaki farkı anlayabiliyor. E, tanıyı güçlendirmek amacıyla kimi zaman ya da arada kalınan durumlarda radyolojik görüntüleme yöntemlerinden de istifade ediliyor. Bu o, görüntüleme yöntemlerinin temelinde ise skrotal Doppler ultrasonografi dediğimiz, yani yumurtalara giden kan akışkanlığını gösteren e, tetkikler isteniyor. Burada yumurtalara gelen kan akışında ciddi derecede artış olması, yani bir hipervaskülarite durumu, kanlanma artışı durumu bize enfeksiyon lehine e, ya da epididimoorşit lehine e, bilgiler veriyor. Tedavisine baktığımızda ise e, yatak istirahatinin önemli olduğunu biliyoruz. E, aşırı gezme, dolanma e, ya da günlük aktivitelere devam edilmesi durumunda testislerdeki şişliğin daha da arttığını biliyoruz. Yatak istirahati ile birlikte antibiyotikler, uygun antibiyotikler, ağrı kesiciler ve bunun dışında sebebe yönelik, yani az önce söylediğim gibi hangi yolla bulaşmış ise o geldiği sebebe yönelik de ilave tedaviler ile sorun geçiriliyor. Peki ağrı oldu, ateş oldu, şişlik oldu, gitmediniz ne olabilir? Yani bir epididimoorşit durumlarında doktora başvurulmadığı zaman ne olur? Burada en önemli problemin elbette ki sperm oluşumunun bozulması ve testosteron üretiminde bir problem olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mesela çocukluk çağında geçirilen bir kabakulağa bağlı gelişen orşit sonrasında erişkin yaşta bile sperm oluşumunun olmadığını ya da az olduğunu ya da problem yaşandığına şahit olabiliyoruz. Dolayısıyla önemli bir durum, ihmal etmemek gerekir ve bu tarz şikayetleri olanların çok erken dönemde başvurulmaları durumunda başlanacak tedaviyle rahatlıkla hem sperm fonksiyonları etkilenmeden hem testosteron üretimi etkilenmeden hadiseyi tümden ortadan kaldırabilmek mümkün.